Merhaba arkadaşlar, bizler Kahraman Ayı oynayacağız. Evet, bunu seçeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz biz takım yaptık ama sonra şey yaptık, elbise takımı yapmıştık sonra ama bize bir tane kask geldi biliyorsunuz, onu yaptım ve biz bir fare olduk. Pek de fareye benzemiyoruz evet ama Kitty'deki fareye çok benziyoruz. Bugün hiç oraya gitmeyeceğim. Sadece birazcık para toplayacağım. Vur, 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 vur. Biz sadece oraya gidip bugün para toplayacağız. Başka hiçbir şey yapacağımızı sanmıyorum. Zıp zıp ayı, zıp zıp ayı. Zıp zıp fare. <laughs> Zıp ben. Arkadaşlar bu arada burada şu an benim kedim var. Yanımda yatıyor. Pat küt diye indik kafamıza. Kafamıza iner, geldim geldim. Her yere geldik bana daha fazla. Arkadaşlar bu arada şimdi tek isteyeceğimiz altın toplayacağız. Bunlarla da kıyafet açabiliriz. Bastım. Çık, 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 çık. Yine aynı şeyler. Üç bölümdür burayı geçmek istemedim. Neden söyleyeyim mi? Çünkü zor yani. Biz altmış altını biz nasıl toplayacağız? Hiç düşündünüz mü? Oyun o kadar zor ki yani. altmış altını bile biz iki yılda toplarız yani. Öyle söyleyeyim. yetmiş altı. Çelebi! Çelebi! <laughs> Çok güzel oyun ya. Grafik'i ben çok Beğeniyorum. Şimdi gidelim. Dediğim gibi bugün sadece altın toplayacağız. Hii. Altını. Kalbimizi aldık. Şimdi çıkalım. Ayıcık bir benim her yere kayın. Ayıcık bir. Yani ayıcık bir demek bir yani. Bir yıl. Bir yıl. Din din. Din din. Şuna da ben hemen şuradaki şeyi alacağım. Gel lan. İki canımızı da aldık. Gör, gör, gör. Tamam, bir şey yok. Arkadaşlar devam ediyoruz. Demin yanlışlıkla kareye bastım. Ne oldu şimdi? Yine ne oldu? Yine, yine ne oldu? Yine. Ton ton. Ne oluyor? Dıks dıks dıks. Bulduk. Arkadaşlar bu oyunu geçebilen var mı aramızda?
Like atarsanız ben anlarım zaten. otuz sekiz oldu. Whee! Güzel para topladık ama. Benden size söylemesi. Sonra alamayız zaten onu. Lü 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 lü. Tamam, alalım, bekliyoruz. Bekleyelim, bekleyelim. Arkadaşlar siz oyunu bitirdiniz mi? Hiç söylesenize. Like atarsanız ben anlarım. Neyse. Çok önemli bir şey değilmiş herhalde. Arkadaşlar sanırım bu bölümde burayı bitireceğiz diye umut ediyorum yani. Tamamdır, vurduk. Osmanlı tokatı yedirdik.
Şimdi oraya gideceğiz ve oraya gireceğiz. Bu o yerlerde neden bu kadar çok zıplıyor anlamış değilim. Boss. Vallahi bossmuş. Psikopat. Umarım burada başlatır. Yoksa bir daha böyle yapmak zorunda kalacağız. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun.
Baba boss'a geldim.
Hı?
Şimdi ben umarım boss'ta başlatır.
İnşallah.
Başlatmazsa çünkü çok kötü olur. Ben bir daha o altmış tane toplayamam.
Toplarsın. Niye toplamıyorsun oğlum?
Zor çünkü zor. altmış tane elmas nerelerde yani? Sana söylemek bile istemem. Çünkü yerleri çok zor.